Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bu videoda sizlere nemlendiricileri anlatmak istiyorum. Nemlendiricilerin bizim için faydaları nelerdir? Nemlendirici seçerken nelere dikkat etmemiz gerekir? Hadi bakalım, şimdi bunları konuşalım. Nemlendiriciler cildimizin bariyerini kuvvetlendirirler. Güçlü bir cilt, çevresel faktörlerden daha az etkilenen bir cilttir. Cildimizi beslerler, korurlar, nem desteği sağlarlar. Bu şekilde cildimiz de daha geç kırışır, daha geç yaşlanır. Ayrıca içeriğinde eğer SPF barındırıyorsa da güneşten koruyucu fonksiyonunu da yerine getirip iki ayrı ürün kullanmaktan sizi kurtarır. Gündüz kullandığımız nemlendiricilerin içinde antioksidan içermesi, güneşin zararlı etkilerine ve çevreden gelen hava kirliliğinin, kimyasalların zararlı etkilerine karşı sizi koruyacaktır. Bu nedenle de daha geç yaşlanmanıza ve daha güçlü bir cilt yapısına sahip olmanızı sağlayacaktır. Peki nemlendirici seçerken en önemli konulardan biri nedir? Tabii ki cildimize uygun ürün seçmek. Cildimiz eğer yağlıysa oil free ya da non-komedojenik dediğimiz gözenekleri tıkamayan, yağlanmayı arttırmayan ve cildin akne oluşumuna zemin hazırlamayan ürünleri tercih ediyoruz. Eğer cildimiz hassassa ne tür ürünler seçiyoruz? Paraben içermeyen, alkol içermeyen, koruyucu maddeler içermeyen ürünleri seçersek eğer cildimiz için daha uygun bir ürün oluyor. Yine kuru ciltler daha yağlı ürünleri tercih ederek kendilerine uygun bir nemlendirici seçmiş olacaklardır. Nemlendiricilerimizi seçerken mevsimine uygun seçimler yapmamız da gerekiyor. Çünkü cildimizin ihtiyaçları yaz ve kış mevsiminde değişebilir. Bunu da göz önüne almamız gerekir. Örneğin kışın cilt daha çok kuruduğu için daha yoğun bir nemlendiriciye ihtiyaç gösterirken yazları daha az, daha yumuşak ürünlerle de cilt yeter kadar nemlenecektir. Bu nedenle mevsimine göre ve cildin özelliklerine göre nemlendirici seçmemiz çok çok önemli. Nemlendiricimizi kullanırken ellerimizin temiz olmasına dikkat ediyoruz. Cildimize nemlendiriciyi uygularken yeteri miktarda, ne çok ne de az ürün kullanmamıza gerek var. Yeteri miktarda ürünü yumuşak dairesel hareketlerle cildimize uygulayabiliriz. Nemlendiriciden sonra makyaj yapacaksak eğer cildimize bu çok uygun bir zemin hazırlayacaktır. Makyajın daha canlı, daha ışıltılı görünmesini sağlayacaktır nemlendirici kullanmamız. Tabii ki güneş koruyucuyu da arada kullanmayı ihmal etmiyoruz eğer SPF içermeyen bir nemlendirici kullanıyorsak. Gündüz kullandığımız nemlendiricilerin gece ürünlerine göre daha ince yapıda olmasını tercih ediyoruz. Gece kremlerimiz daha yoğun içerikli, daha zengin içerikli ürünlerden seçilmelidir. Gündüz daha yumuşak ürünler bizim için yeterli olacaktır.
Onun dışında ürünlerimizi kullanım sırasını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Nemlendiriciyi hangi sırada kullanacağız? Örneğin bir akne tedavisi görüyorsunuz. Öncelikle cildimizi temizliyoruz, akne ürünümüzü kullanıyoruz, daha sonra nemlendiricimizi kullanıyoruz. Ya da serum kullanıyorsak bunu hangi sıralamada kullanacağız? Yine cilt temizlenecek, tonik kullanıyorsak toniğimizi süreceğiz. Daha sonrasında serum ve serumdan sonra nemlendirici ürün. Sonrasında tabii ki güneş koruyucumuzu ihmal etmiyoruz. Seçeceğimiz ürünün yapısı bizim için çok önemli. Losyon formda çok yumuşak ürünlerdir losyon formları nemlendiricilerin. Bunlar daha çok akneli ciltler ve yağlanmaya yatkın ciltler için, genç ciltler için uygun ürünlerdir. Daha çok su bazlı ürünlerdir. İnce bir tabaka şeklinde sürülürler. Cilt tarafından çok kolaylıkla emilirler ve yağlılık hissi bırakmayan ürünlerdir. Bunu dediğim gibi akneli ve yağlı ciltler tercih edebilir. Krem formda ürünlere geldiğimiz zaman bunlarda da yağ oranıyla nem oranı, su oranı aşağı yukarı aynıdır. Bunu da kuru ciltler tercih edebilir. Yine normal ciltler tercih edebilir. Yine sürümleri çok böyle yağlılık hissi bırakmaz. İyi bir nemlendirici özellik sağlar. Merhem formlarındaki nemlendiriciler daha yoğun ürünlerdir. Yağ oranı daha yoğun içeriklerdir. Bunu özellikle kuru ciltler daha çok kış aylarında tercih edebilirler. Ancak bu şekilde yeterli nemi sağlayabilirler. Çünkü kuru ciltlerde nem desteği çok daha yoğun olması gerekiyor. Daha çok ihtiyaç gösteriyorlar. Evet, nemlendiricilerle ilgili anlatmak istediğim bilgiler bu kadar. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa lütfen videonun altına sorularınızı bırakın. Cevaplamaktan mutluluk duyacağım. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.